Let me see you scrub it.
Merhaba arkadaşlar, videoda yeni bir video sonra hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber HerobrineChamber oynuyoruz. Galiba ikinci bölümü, ilk bölümü Erman'la oynamıştık. Bu arada işte, kanalda mini gamesler ve cezalı videolar adlı bir bölüm oluşturdum. Bu videoyu da oraya atacağım. <coughs> Bütün mini gamesleri oradan izleyebilirsiniz. Bu arada hasta olduğum için sesim garip gelebilir ve Herobrine Chamber'a yeni yeni şeyler gelmiş. Atmayın, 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 onu atmayın. Bu arada hangi ismi çektim? Onu büyük bir ihtimal bundan önce atarım. Kim kazandı? O adam kazanmış. 10 el denedim. Onda da ek takım falan çıktı. Son attığım videoyu da artık orada da takım çıkma. Ah, artık uğraşamayacağım için onu attım. Şu an yeniliyoruz. Bu arada artık burada zıplanıyor. Güzel yere gelmiş. Hop. Evet. Oley. Hop. Allah. Gelme dostum. Bu tarafa gelme. Güzelce oyununu oynadım. Aa! Ay almışım pointu. Nereye gidiyoruz? Geliyor. Attım ya, adama vurmuş ya. Olsun. Biraz zevkli lan. Hayır, atmayın beni. Beni niye atıyorsunuz? Bakın buna vurun. Dinozora vurun. Dinozora. Dinozor. Dinozor gibi bir şey ama. Ağza dinozor işte. Kükreyemeyecek. Oo, bu kim lan? Dur dur dur. Mor kafa nerede, dur. Dur lan dur. Sen niye de öyle diyorsun lan? O kimsin lan? Hop Creeper. Atla bana. Bakın dur, benden uzak, benden uzak. Oley be. Lan. Hop. Allah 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 oldu. Olsun. Çok zevkli ya bu oyun. Umarım siz de beğenirsiniz bu videoyu. Böyle güzel güzel bir gelişte çekeceğiz. Hop ve cezalı videolar da çekeceğiz. Pembe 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 hop. Hadi be, kıyıdan düştük. Yeşil oyundayım. Geliyor dur. Lava lava lava. Bunu yapamayan da var değil mi lan? Bakın salağa bak. Lan çıkın. Allah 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 Allah. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Allah. Za işte. Dur lan, ağaç nerede ha? Çıkın. Yes. Lay lay lay. Aa, Optifine. Hadi bakayım.
Gel arkadaşlar. Dur. Aynen. Tabi benim Optifine C'de olduğu için hangi işte gerekli oy kullanıyor, böyle biraz oluyor. Gene yardır dostum, hadi hadi yardır. Ama öldüm. Ne? 370 Za. Aa dur. İlk önce oku bitiren mi? Hadi. Bitti. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey alamadım lan. Lava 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 lava. Dur. Lan dur. Ha. Kaç kere kestim lan. Hadi hadi elmas benim, bu elmas benim, hadi elmas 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 elmas. Elmas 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 elmas. Elmas elmas. F3A yapabiliriz. F3A hadi. F3A abi. Böyle 9 ah 300 Allah yazamadım lan. Git Allah belanı. Lan adam çıkıyor adam geri zekalı. La la la. La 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 la. Oğlum kendimi yaraştırmayın lava. Burası benim. Az daha. Gelen atarım lan aşağı. Ha parkur. Hiç benim işim değildir. Ama geri geldi bakalım. Ay, bir daha deneyeyim lan. Dur. Gene mi lan bu? Düş lan aşağı. Ben bunu kazandım biliyor musun? Düş aşağı. Düş aşağı aşağıda aşağı. Düş aşağı aşağıda aşağı. Düş aşağı. Divara yeri açmış, çok güzel. Geleni var ya. Gelen direkt ölür. Direkt lava valla. Bak bu ne? TNT'lerden sakının Allah belanı. Ah. Oh. Aa. Yok kazandım ben. Şu an bir şey görmüyorum. Ha görüyorum. Lan dur. Ha. Hop kafaya edik ya. Bu ne TNT?
Oo, yeni fare. Yeni fare olduğum için alışamadım. Baksana ya. Bak bak bak, bir kere vuramadım lan adama. Benim bu fareye bayağı bir alışmam lazım ya. Bir ay sürer büyük bir ihtimal. Biraz böyle ha, çık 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 çık. Hadi hadi hadi. Çok garip ses çıkardım ama olsun. Böyle lan. Lan bir çık. Şu an tam bir doğa sınava yapıyorum. Ve oluyor. Aldım değil mi lan? Hop. Aşağı atla aşağı. Lan piç. Evet, çok büyük bir farkla kaybettik. Olsun. Evet arkadaşlar, bir video daha sonra geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hoşçakalın.